Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Twitter takipçi hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Sizlere günlük olarak on bin adet Twitter takipçi artırabileceğiniz bir web sayfasından bahsedeceğim arkadaşlar. Bu web sayfasında sadece kullanıcı adınızı yazarak günlük beş bin adet Twitter takipçi hilesi gönderebiliyorsunuz. Ayrıca kesinlikle şifre istemiyor arkadaşlar. Dediğim gibi yüzde yüz güvenilir bir Twitter takipçi hilesi. Bu videonun altına arkadaşlar kullanıcı adınızı yazarsanız ve videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız on bin adet Twitter takipçi hilesini de bizler hediye ediyoruz. Mutlaka siz de videoyu beğenin, kullanıcı adınızı yorum kısmına yazın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu Twitter takipçi hilesi telefonda da bilgisayarda da tablette de çalışıyor. Her türlü cihazdan sadece Google'a girerek siz de bu Twitter takipçi hilesini gönderebiliyorsunuz. Sadece şunu söyleyeyim, bazı zamanlar arkadaşlar çok yoğun kullanıldığı için geç gönderim yapabiliyor veya gönderim yapmıyor. Bundan dolayı eğer ki Twitter takipçi hilesi sizde çalışmazsa tekrardan bir başka gün deneyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Hadi gelin şimdi nasıl yapıldığına detaylı olarak bakalım. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıldığını anlatacağım. Buraya web sayfasını yazıyorum fakat sizler hemen ziyaret etmeyin. Takipz nokta com web sayfasını ziyaret ettikten sonra dostlar burada Instagram, TikTok, YouTube ve Twitter paketleri var. Buradan arkadaşlar örneğin Twitter paketlerinden takipçi, beğeni, izlenme, yorum veya anket oyu gibi tüm hizmetleri anında hesabınıza gönderebiliyorsunuz. Eğer ki hile yapmak istiyorsanız sayfanın en altına iniyorsunuz ve buradan tüm hilelere tıklayarak buradan da Twitter takipçi hilesini aşağı inerek buluyorsunuz. Gördüğünüz gibi Twitter takipçi hilesi burada. Buraya gelip arkadaşlar Twitter takipçi hilesi yapmak için üç yüz doksan beş saniye bekleyin diyor. Bu geri sayımı bekliyoruz. Hemen ardından buraya kullanıcı adını yazıyoruz. Ve buraya da miktarı yazarak Twitter takipçi hilesi gönder diyoruz. Dediğim gibi bu geri sayım bitmeden kesinlikle gönderim yapamazsınız. Ve bazı zamanlarda arkadaşlar çalışmıyor. Çalışmadığı durumlarda da Twitter paketleri kısmına tıklayarak buradan istediğiniz hizmeti anında hesabınıza gönderebiliyorsunuz. Videoyu beğenip kullanıcı adını yorum kısmına yazarak kanalımıza abone olan kişilere de hediyemiz olacak. Mutlaka sizler de bu adımları gerçekleştirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.